Herkese merhaba. Bugünkü konuğum çok sevdiğimiz perküsyon sanatçısı Burhan Öçal. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok heyecanlı ve keyifliyim.
<laughs> Hava da güzel.
Ya hava çok güzel.
Evet.
Siz şahanesiniz bugün gerçekten. Öncelikle şöyle girmek istiyorum. Perküsyonu hem Türk sanat müziğiyle hem cazla hem klasik müzikle nasıl birleştiriyorsunuz? Gerçekten bu bambaşka bir şey.
Aslında yani doğrusunu söylemem gerekirse birleştirmiyorum ama darbukayı her türlü müziğe ritimlerle, efektlerle, tınılarıyla entegre etmeye çalıştım. Sanıyorum bunu da yapabiliyoruz. Yani çünkü sonunda bir vurmalı çalgı ve bir ritim çalgısı olduğu için eğer esasınıza hakimseniz, donanımlıysanız her türlü müziğe çalabilirsiniz, eşlik edebilirsiniz ve solistlik yaptırabilirsiniz. O yüzden bence entegre etmek, ettirmem en doğrusu.
Yani şu mesela çok güzel. Konserlerinize bakıyorum. Caz başlıyorsunuz, piyano, arkasından siz darbukayla klasik müzik, sonra İç Anadolu'dan bir şeye girebiliyorsunuz, müziğe girebiliyorsunuz ya da herhangi bir türküyle devam edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey yani hiç şu ana kadar hiçbir sanatçıdan görmediğimiz bir şeydi.
Evet, enteresan tabii söyledikleriniz ama yani aslında ben sadece o gördüğünüz darbukayı darbuka gibi çalmıyorum. Sonra tipik bir darbuka da değil.
Evet, evet.
Yani eğer gerçek geleneksel bir, özellikle şu son yıllarda Arap çömleği çok moda oldu.
Evet.
Onu ben bilmiyorum ve onu çalmıyorum. Ben gerçek fıskeyle çalınan Türk bakır darbukayı çalıyorum. Onu öyle başladım. Aslında bateristim ama ayağımı pedaldan kırınca perküsyona döndüm. Bu arada tabii darbuka öyle girdi hayatıma. Yani dediğiniz gibi darbuka sadece darbuka olayı değil, herhangi bir ritim sazını akıllıca çalarsanız her türlü cazın içinde de olursunuz. Batı klasiklerin içinde de. Yani o yüzden yani sadece darbuka olaya, bu entegrasyona sadece darbuka gözüyle bakmamak lazım. Başka bir vurmalı çalgı da olabilir. Kongo olabilir, timbal olur vesaire.
Ama işte bunu hani bunu öncülük eden sanatçılardansınız, öyle söyleyeceğim. Ve şu anda yok. Hani sizden başka da bunu bu şekilde yönetebilen bir sanatçı görmedik açıkça söylemek gerekirse.
Ben görmedim hocam.
Vallahi yok, ben de pek takip etmiyorum ama sanıyorum çok iyi enstrümantalistler var. Ama Türkiye'de maalesef bir perküsyon kültürü oluşmadı da henüz.
Hayır, evet.
Çünkü çok, yani bunun tabii ki konservatuarlarımızda perküsyon sınıfları var. Mesela geleneksel Türk sanat müziğinde, tasavvuf müziğinde çalınan kudüm, bendir, daire, zil var tabi bunlar. Ama bunlar tabii piyasada çalınan enstrümanlar değil. Bunlar daha çok işte törenlerde çalınan enstrümanlar. Onun dışında serbest dünyada, serbest müzik dünyasında çalınan, en fazla çalınan asma davul vardır, darbuka var, işte def var. Yani çok iyi çalanlar var. Çok yetenekli çocuklar var Türkiye'de. Ama dediğim gibi bu işin daha kurumsallaşması lazım. Yani konservatuar ayarında bir şeyin olması gerekiyor. Bir eğitim kurumu, bu akademi de olabilir. Ama dershanelerle olmuyor bu iş. Yani yeterli değil. Dershane takviye eder. Ne bileyim bireyseldir. Ama kurumsallaştırmak lazım. Onun için de akademik düzeyde bir yani ritim atölyesi diyoruz ama yani bence ritim akademisi, mesela onun adı ritim akademisi olmalı.
Yeterli değil.
Daha akademik, daha entelektüel, daha matematiksel, daha zeka ile işlenmiş şeyler olabilir Türkiye'de.
Kesinlikle hak veriyorum. Biz de mesela çocuklarımızı bir eğitim alsınlar, müzik eğitimi alsınlar diye işte akademilere, akademi adı altında kurslara gönderiyoruz ama yeterli gelmiyor. Biraz da çocukta olacak, çocuğun içerisinde olacak. Mesela size bakıyorum, hayatınıza bakıyorum.
Hı hı.
Çok yönlü bir eğitim hayatınız var, müzik hayatınız var. Şimdi siz bir tek perküsyonda değil, birçok çalgıda da maşallahınız var. Bunu yapmak da, ilerletmek de bir yetenek baktığınızda.
Tabii yetenek yani en baş neden. Yani müzik yapan sanat diyelim. Ama sadece yetenek yetmiyor. Onu işlemeniz lazım. O da nasıl olur?
Kendinize emek vermişsiniz. Çok.
Kesinlikle tabii ki emek, zahmet <laughs> diyelim ve nasıl söyleyeyim, relatif hedeflerden uzak duracaksınız. Yani nedir? Hemen çabuk çabuk çabukça şan şöhret olmak, ne bileyim egosunu tatmin etmek, böyle bilmiyorum, bu maalesef popüler kültürün veya müziğin içinde olduğunuz zaman böyle oluyorsunuz. Ben hiçbir zaman kendimi sınıflandırmadım. Benim bir etiketim yok. Nasıl çaldığım da tartışılır.
Başka dünyaların peşindeyim. <laughs> Yani çok da detaycıyım ama bu yüzden beni çok iyi anlayan mesela mücevherci arkadaşlarım vardır. Çünkü derin sanattır. Veya pilotlar, uçak pilotları, uzay bilimciler, ne bileyim fizikçiler, cerrahlar. İşin detayına iniyoruz. Tabi bu çok o zaman popüler olmuyor. Çok kolay tüketilebilir bir malzeme olmuyor. Yani caz dinlemek de öyle bir şeydir. Batı klasikini dinlemek öyle bir şeydir. Ve Türk müziğinde de gerçek Türk fasıl müziğini dinlemek öyledir veya tasavvuf müziği. Bunlar zahmet gerektirir, bilgi gerektirir.
Bilgi
Yani bence bilgiyle bilgilendirilmiş bir seyirci benim için daha makbuldür. Yüz binlerce standart bir müziğin icrası olmadığı için o kadar hayranım olsa da benim için önemli değil. Yani kualitatif mi, kuantitatif mi? Yani nitelikli, çoğulculuk mu olmak lazım yoksa nitelikli müzik yapıp seviyeli, level olan bir dinleyici kitlesi mi?
nitelikli. Nitelikli.
Ben hep bunu tercih ettim ve halen de öyleyim. Yani hiçbir zaman Roma İmparatorluğu'nda olduğu gibi Senatus Populus'un içinde olmadım. Yani Senatus Populus locası nedir? İşte popüler kültürün barındırıldığı yerdir. Ve onların da üst düzeyin üst aklında yönettiği bir locadır.
Neden peki? Mesela şunu da merak ediyorum. Kırklareli'nden ta İsviçre'ye uzanan, Zürih'e uzanan bir yolculuğunuz var ve şu anda hala orada yaşıyorsunuz. Kah İstanbul'dasınız, Türkiye'de, kah Zürih'te. Neden Zürih hocam? Çok merak, yani Zürih'te yaşıyorsunuz şu anda.
Nasıl? Zürih'te benim çocukluk arkadaşım, yani kardeşim sayılır Erol Aral. 3 sene, ben gitmeden 3 sene önce üniversiteye öğrenimini oraya orada öğrenmek istedi, orada okumak istedi. O gidince ben de babama dedim ki ben de Amerika'ya gideceğim dedim. Ne yapacaksın? İşte West Hollywood'a gidip movie star olacağım dedim. Çocuğum 16 yaşında. Hatta 16 bile değildi. O güldü geçti. Ben bir çıkış yaptım geldim fakat dedi ki askerliğini yapman lazım. Askerlik şeyi var ya mecburi.
Tabii.
Ondan sonra ama dedim daha 4 sene var. Ne yaşımı büyüttü. <laughs> Erken gittik, askeri yaptı. 20 ay askerlik yaptım. Döndüm de gittim. Erol'u ziyaret ettim. Dedim ben gidiyorum birkaç hafta kalıp böyle. Canciğer kardeş gibiyiz. Ondan sonra tabii bir takım şeyler oldu gecikmeli ve ben 12-13 sene sonra Amerika'ya gidebildim. Ama müzisyen olarak davet edildim gittim. Enteresan bir yolculuktu.
Evet, evet.
Yani ve O 12-13 senelik dönem içinde çok ünlü bir klasik, Amerikalı bir klasik gitaristle çalışmaya başladım. Eliot Fisk. Onunla da tanışmam çok ilginçti. O Amerikalı gitaristin Almanya menajerinin oğlu benim grubumda davul çalıyordu. Amerika siyah melez bir. Sonra benim grupla Köln konserinde annesi geldi çocuğun. Yani o ünlü gitaristin Almanya menajeri. Aa dedi, çok ilginç şeyler yapıyorsun. Ben o string de çalıyorum yani. Bir takım telli sazlar da çalıyorum. Biraz piyano çalıyorum. Ondan sonra aa dedi, çok iyi proje doğar dedi buradan. Der ki o projeyi yaptık Almanya'da. Gitarist Eliot Fisk. Ya dedi, o da Amerika'nın bir numaralı ajansının artisti, gitaristi. Ya dedi, bizim ajansı söyleyeyim dedi. Seni oraya aldıralım. Kabul ettiler. Bir de duo konser tur başladı. Tur ilk işimde Kaliforniya'da. Orange County Filarmoni'de. Ama programımızda o Rossini var. Efendime söyleyeyim, Philip Glass var, Varol'u var yani. Enteresan. Ve derken Orange County'de Muzaffer Tema yaşıyordu. Eski Yeşilçam sinema artisti. Babamın da ahbabı. O zaman o dönemlerde. O bana demişti ki Muzaffer amcaya gitsen o sana yardımcı olur madem şeyde Hollywood'da maceralar yaşayacaksın. <laughs> Ama tam tersine ben Muzaffer amcayı buldum. Ondan sonra anlattım, gözleri yaşardı. Nereden nereye? Ben buraya oyuncu olmak için gelmek istedim. İşte nereden nereye 12-14 sene sonra buraya müzisyen olarak geldim. Ve öyle başladı Amerika serüvenim. Sonra 11 Eylül'de oldu. İkiz Kuleler aşağı indirildi.
Evet.
Tabii orada ajans dedi ki Burhan senin bölümünde dedi pek iş alamıyoruz dedi. Sen dedi Müslüman bir Türksün. Hem İsviçreli hem Müslüman bir Türk dedi. Bütün dedi büyük konser salonları. O kadar muhteşem konserler çaldık ki orada. Onun üzerine benim departman kapatıldı.
Aa.
O Amerika serüveninde bir 8 sene sonra, topun üzerine daha 8 sene girdi. Hemen hemen her yerde çaldım. Çok top işler yaptık. O zamanlar cep telefonu falan yok. Ondan sonra doğru dürüst ilişkiler yok. Network yok tam. Sponsor yok. Destek yok. Tamamıyla kişisel çabalarımla. Orada da böyle bir kariyer mariyer yapmadım ama bayağı tecrübeleri topladım. Hatta Ahmet Ertegün'le de tanıştım. Fakat Ahmet rahmetli muhteşemdi. O zaman New York'ta Lafayette'de çaldığım zaman İki seans yapardım. Akşam üzeri ve gece. İkisi de sold out olurdu. Kuyruğa girerdi insanlar. Benim şovu dinlesinler diye. Grubum vardı. O zaman tabii bu anlattığım 28 sene önce falan. 30 sene önce. Yani sonra Ahmet Ertegün işte tanışmak istemiş benimle, geldi muhterem, ben bilmiyordum. Sonra elini öpmek istedim. Hayır dedi, sen kimsin? Nasıl dedi, benim senden haberim olmaz. Derken oldu. Efendim böyle böyle. Nasıl dedi buraya bu şirketin elemanı oldun. Menajer de oradaydı. Vice President. Efendim dedi, biz onu bulduk dedi. <laughs> Ondan sonra. Ondan sonra o serüven de bitti. Amerika, Avrupa'ya döndük yine. Avrupa'da bir takım şeyler. Şimdi Türkiye'de yapıyorum güzel projeler ama dışarıda ürettiğim projelerimi buraya getirdim. Fakat bu pandemi sonrası, yani pandemiden sonra işin tadı tuzu biraz kaçtı. O zaman fark ettim.
Hala da devam ediyor değil mi hocam?
O zaman fark ettim ki yani demek ki aslında müzik 20-25 yıl önce altın devrini kapatmış. Avrupa'da söylüyordum bunu arkadaşlarıma. Diyordum ki dijital bir müzik dünyası geliyor. Ona göre hazırlanalım. Geleceğimizi ona göre inşa edelim. Çünkü bizim neslimiz kurumak üzere. Bunları yani öngörünümlü değildim ama hissettim. Ondan sonra orada da evlendim. Dedim ki evleneyim. Arzu ettim, çocuğum da olur ve kızım da bir kızı, 3 yaşında bir kızım var.
Maşallah.
Ondan sonra böylesine kompanse ediyoruz şimdi bu kayıp, geçen kayıp yılları ve geleceğe altyapı hazırlıyorum.
Aslında çok dolu dolu bir hayat baktığınızda.
Çok yoğun. Yani 46 yıl oldu biliyor musunuz?
Maşallah.
16 yaşında gidiyorsunuz. 14-15 yaşında.
Büyük bir cesaret ama. Hani baktığımız zaman hocam, hani şimdi baktığımız zaman gençler anne ben onu yapacağım diyor.
<laughs>
Biz her şeyi önüne altın tepside sunuyoruz baktığımız zaman.
Ya öyle de ya şimdi tabii dijital imkanların yanında değil mi Berk? Yani ama diğer taraftan başka zorluklar var. Mesela ben iyi ki 20 yaşında, 25 yaşlarında biri değilim, bir genç değilim. Şimdi daha zor.
Şimdi daha zor. O zaman daha
O zaman yani mesela o zamanlar ben çok cesurdum. Ne yaptığımı da bilmiyordum yani. Şuursuzca çalıyordum aslında. Ama yapılmamış olanı yapıyordum. Dolayısıyla o da bana bir şey getirdi. Sonra tecrübelerim arttıkça bir de ismim oluşunca şimdi onun şeyini yiyor. Yani ne derler hani ektiğim biçiyorum ama buna rağmen tabii sürekli kendimizi update edeceğiz, yenileyeceğiz, üreteceğiz.
ekmeğini yiyorsunuz hocam. Evet.
Yani buna da ilave olarak bunu yapıyorum. Artı o geçmişimdeki çalışmalarım üstüne de şimdi update ettikçe, yeni projeler ettikçe eskiden Allegro koşuyorduk. Şimdi molto tempo allegro gidiyoruz böyle. Yani iki katın sürat daha hızlı koşuyoruz yani.
İki katı koşuyoruz. Evet, evet.
Yani o yüzden
Yani biz şimdi onu söyledim. Kamera arkasında konuşurken eğitim veriyor musunuz? Çok isterim. Hayır vermiyorum dedi. Yurt dışında yetiştirdiğiniz öğrenciler var mı hocam?
yok, ben öyle öğrencilik falan diye bir şey yok benim hayatımda.
Hayır.
Hocalık, öğrencilik hiç
Ekibinizde olan gençleri, arkadaşlarınızı.
yok. Onlara vizyon kazandırdım en fazla.
Evet.
Gördüler, tecrübe edindiler. Çocukların çoğu bugün benimle yıllardır yurt dışına gelen Türk müzisyenler ama Türk enstrümantalistleri çoğu vizyonları geliştirmiştir. Şimdi bugün birçoğu da başarılı müzisyenlerdir. Güzel müzikler de yapıyorlar Türkiye'de ama yani yine de yetmiyor.
Yok, yetmiyor hocam ya. Dediğiniz çok doğru.
Yani yetmiyor.
Şu anki konservatuvarlar hakkında ne düşünüyorsunuz peki? Alınan eğitimler hakkında.
Vallahi yani Türkiye'de yani geleneksel Türk müziği konservatuarları bence çok iyi. Yani Batı da iyi ama yani dünyada da başka iyileri var. Yani evet.
Kültürümüz yok hocam. Buna yönelik bir kültürümüz yok aslında.
Ya mesela o Beşlilerin geleneği devam etmeliydi. Hani Atatürk'ümüz, atamız on şeyleri yolladı Fransa'ya, Paris'e, Almanya'ya eğitimi. Onun devamı gelmedi ama şimdi insanların kendi kişisel, bireysel imkanlarıyla yapanlar var. İyi yapıyorlar ama artık nasıl söyleyeyim? Şimdi İsviçre'de yaşıyorum. İsviçre'de kültüre, sanata ayrılan bütçeler size bir söylesem dudaklarınız uçuklar, evet.
Gerçekten mi? Velilerin, öğrencilerin, çocuklarına.
Mesela Almanya Bayern'de Münih Filarmoni'ye yıllık ayrılan para belki minimum 500 milyon eurodur.
O
Hamburg Operası'nda ya adamlar yeni bir Filarmoni House inşa ettiler. Bir eski kahve depolarının üzerine 1 milyar euroya yakın. Tabii ki Almanya zengin bir ülke. Ama yani bunlarla baş edemeyiz. Yani bu paralar, o yüzden yani Türkiye'deki sanat dünyası gene işte bazı kurumların veya vicdan sahibi insanların, iş ve insanların destekleriyle Tabii çoğunlukla da bireysel kendi destek, kendi imkanlarıyla, kendi çabalarıyla yapılan çalışmalar, onlar kurtaracaktır Türkiye'deki müzik sanat dünyasını.
çok büyük paralar. İnşallah.
Ve kolay olmayacaktır bu.
Yani ben şunu gördüm, bir anne olarak çocuklarımıza verdiğimiz o müzik eğitimlerinde, hani diyoruz ya mesela şimdi işte piyano eğitimi alsın, ki yetenek meselesi gerçi bu, hani zorla da bir şey olmuyor.
Hı.
Ama çocukların aldığı her bir müzik, her bir enstrüman eğitimi çocuklara farklı bir vizyon katıyor.
Evet.
Bilmiyorum nasıl düşünüyorsunuz ama biraz da yetenek tabii çocuğun da içerisinde olacak. Çok böyle ite ite de olmuyor. Biraz aile, biraz çocuk. Farklı bir şey ya hocam.
<laughs> Vallahi bir eğitimci olmadığım için size doğru düz bir tavsiyede bulunamam ama yani
Siz ne düşünüyorsunuz? Gördüğüm, yani mesela baktığımız zaman benim gördüğüm o. Çocuğun bakış açısını çok değiştiriyor.
kesinlikle. Tabii ama her şey evde başlıyor. Anne de baba da başlıyor.
Evet.
Ondan sonra yani
Görerek.
tabii görerek yani bence eğer 6 yaşına kadar bebekleri zorlamamak lazım. Yani bebekliğini yaşasın. 6 yaşına kadar oynayacağı şeyler oynasın.
Evet.
Çocukluğunu yaşasın. Kreşte yani çocukluğunu, bebekliğini yaşasın ama illa sanata da zorlamanın bir manası yok. Yani resim, müzik olsun, spor olsun. Mesela örnek vereyim. Bale için çok küçük yaşta çocukları bale eğitimi alsın ama çok küçük yaşta bence bir fiziksel işkence gibi görüyorum bazen onu. Veya 4 yaşında piyanoya veya kemana, piyanoya başlatıyorlar. Bence o da çok henüz erken. En ideali 6'dan 7'den sonra. Yani o çocuğa kapasitenin üzerinde, çünkü çocuğun hafızası boş, beyin boş, alıyor sünger gibi çekiyor ama bir onu fazla da yüklenmemek lazım. Yani benim şahsi görüşüm bu.
Evet.
Mesela ben kızıma hiçbir zaman yani 6 yaşına gelene kadar kesinlikle öyle bir şey yapmayacağım. Kendisi gider çalar bir şeyler oynar ama oyuncak gibi görsün. Ama efendim?
Nitekim yapıyordur da onu şimdi evde. Müzik aletleriniz de yapıyordur da onu.
Tabii tabii tabii. Ben de her şey piyanolarım var, ondan sonra hemen hemen her türlü enstrümanım var. Ama gidiyor gene davullara vuruyor.
Davullara vuruyor değil mi?
Zillere vuruyor. Hiçbir şey çok güzel vuruyorsun diyorum ama geçiştiriyorum. <laughs> Aman gel şunu çal.
Şimdi benim de
Hadi gel klavye şeye otur. Onu yapmıyorum. Yapmıyorum. O kendi başına yolunu buluyor.
işte o güzel bir şey aslında. Şimdi benim de 3 yaşındaki kızım evde piyano var.
Tabii tabii.
Bir piyanonun başına gidiyor ve bakıyorsunuz bir şey var çocukta. Yani o sürekli onun başında.
Hı hı.
İşte ablasının baterisi var. Bir bateriye gidiyor ama en çok keyif aldığı da piyano. Onu görebiliyorum onda.
Hı hı.
Orada duruyor. İsterse çalıyor, istemezse çalmıyor dediğiniz doğru tabii ki de.
Evet. Tabii tabii kesinlikle hiç şey yapmamak lazım.
Evet, evet.
Hani su yolunda bu akar derler ya, su yolunu bulur.
Su yolunu bulur. Aynen öyle.
Yani o yüzden o çocuk yani zaten o kadar çok başka dış etkenler var ki şu şeyde tabletler var. İşte cep telefonları var. İşte duyduğunuz gibi gürültüler var. Trafik var.
Her şey ya. Çok.
Her türlü şey. Yani çok iyi korunarak yetiştirmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir şey dikkatimi çekti. Yüzünüzün bir anlamı var mı hocam?
Yüzük. Yüzük bir hediye yapıldı. Bu buradaki resim 3. Sultan Selim. Ha, bunu söylerken benim Osmanlıcı olduğumu düşünmeyin yani.
Hay hay, merak ettiğim için soruyorum.
Bu benim yani bir ara şey yapıyordum.
Çok güzel duruyor.
Sultanlar serisi. Etnoelektronik. Fakat partner vefat edince masa başında dördüncü de takıldı kaldı. Devamı gelmedi. 36 tane CD yapacaktım. Da bu arada tabii bu 3.
Aa.
Sultan Selim'in de albümünü yapacaktım ama 3. Sultan Selim adı yani onun müziklerini değil. Yani bu bir story'si olmalı bir şeyin ya. Bir hikayesi olması lazım. Orada 3. Sultan Selim de ben padişahların içinde en takdir ettiğim sultanlardan biri. Çünkü adam hem Mevlevi, hem tamburi, hem bestekar, hem Mevlevi, hem müthiş bir devlet adamı, hem sanatçı, sanatı teşvik eden, koruyan böyle bir kişilikti. O yüzden <laughs> bu böyle yapılmış. Bunu da yapan da Sevan Bıçakçı, mücevherci.
Evet.
Çok iyi arkadaşım. Başka yüzüklerim de var ama onları takmadım. Onun yaptığı. Fazla şey olmayayım, eksibiyonist olmayayım diyorum. Hani böyle buralarım, evet yani ama yani takıyı seviyorum.
Aa, çok havalı. Ben çok severim takıyı, evet.
Yani onları da taksaydım keşke. <laughs>
Vallahi çok, ben takıyı çok seviyorum. Çok dikkatimi çekti o yüzden.
Evet.
Ben mesela şeye gidiyorum. Sadekarlık kursuna gidiyorum.
Hmm.
Başladım. Nasuh Hoca. Ve amaç şuydu bendeki de. Çocuklarım çünkü gördüklerinde bir şeyleri kapıp belki devam edebilirler. Boş bir anne görüntüsü. Evet çalışıyoruz, bir işimiz var ama geçen masa başına geçtim, evde çalışıyorum.
Evet. Hmm.
Ben de yapabilir miyim anne dedi. Çocuklara bir şey bırakmak lazım gerektiğini düşünüyorum.
Hmm. Evet.
O yüzden takı çok başka bir şey. Sanatkar olmak başka bir şey hocam.
Tabii yani az önce dedim yani beni mesela Sevan uzun yıllardır çok değerli bir dostum. Yani beni çok iyi, çok detay, yani müthiş bir, benim için number one dünyada. Yani her şey el işi yani.
Sevan Bıçak zaten evet.
Bulgari'nin mücevheri var, Cartier'in var, Chanel'in var. Muhteşem şeyler, muhteşem. Fakat Sevan'ın yaptığı el işi, o yaratıcılığı, yani daha neler var.
Çok başka.
Şimdi reklama girmeyelim de ya. Ama onun takımı takım. Yani ben şöyleyim yani, ya hep ya hiç. Bir şey takarsan, şey böyle var, zengin biri değilim yani, normal bir müzisyenim. Ama Babam öyle derdi rahmetli. Bir şey alacaksan evladiyelik alacaksın. Palto alacaksın mesela, palto. Yani zamansız, zamanlar ve sınırlar ötesi. Öyle bir şey düşünüyorum. Yani gözlük mü takacaksın? Gözlük koleksiyonum var fakat sonra yine Ray-Ban'e kaldık. Sonra takıyorum. Mesela saat konusunda, takı konusunda titizim. Karşımdakine de dikkat ederim mesela. Tabi bunlar biraz da sizin sahip olduğunuz ekonomik, mali seviyeyle de ilgili.
Tabii ki.
Ama ben de şu yani, bir tane olsun, evladiyelik olsun.
Öyle ama ben de o kafadayım.
Değil mi?
Kesinlikle.
Aynen. <laughs>
Kendime yani onu ben bileceğim, biliyorum ya.
Ya biraz belki ben şimdi biraz belki old school düşünüyorum yani.
Evet. Yo yo öyle.
Ondan sonra yani
Kesinlikle. Bir kere alıyorsun, o kafadaydık hep. Bir kere alıyorsun ama düzgün, temiz.
ama şimdi rock müzik yapsaydım veya punk müzik yapsaydım, zincirler, bang, saçlar kırmızı. Onu da o zaman da Berlin'de yaşadığımda punk yapıyordum ben. Yani bir görseniz bu siz misiniz? <laughs> O ben miyim dersiniz yani. Böyle.
Vallahi yani çok renkli bir insansınız. Gerçekten çok, şu anda kendimi çok şanslı hissediyorum sizinle bu sohbeti yaptığım için.
<laughs> Teveccühünüz efendim.
Ama öyle gerçekten. Bir lafınız da çok hoşuma gidiyor. Her programda bunu söylüyorsunuz ama ona da değinmek istiyorum. Reklamla alakalı çok reklamlı da olmuyor, reklamsız da olmuyor diyorsunuz. O dengeyi nasıl kuracağız hocam?
Evet. Vallahi çizgiyi korumak zor.
PR yapmak önemli ama çok gözüne soka soka da
Yok yok o kadar değil.
evet.
Yani siz duruşunuzu koruyun. Yaptığınızdan emin olun. Satıcı olmayın.
Evet.
Satılsın, başkaları satsın. Menajeriniz, ajanslarınız, ama siz kendinizi satmayın. Yani self-made artist olmayın şu durumda. Kendi kendinizi self-made artist, yani autodidakt diyelim onun Latincesi, yani kendinizi yetiştirirsiniz ama satış konusu yani siz olmamalısınız.
Çok doğru.
Ben kendi mesela pazarlayamam ama korurum.
Bu çok önemli ama.
Yani taviz vermeden. Çünkü onun da kuralları var. Korurum diyorsunuz ama korumanın faturası var. Yani o zaman taviz vermeyeceksiniz. Ondan fedakarlık yapacaksınız. Uykusuz kalacaksınız. Ne bileyim, gelen işte şu kadar 100 liralık bir işi hemen kabul etmeyeceksiniz.
Kalite.
Onun götürüsü fazladır. 100 lira alırsınız, diğerden 1000 lira kaybedersiniz. Tabii bu aynı zamanda sizi markalaştırır. Markanızı korumak zorunda öyle olunca markayı da korumak zorunda kalacaksınız. Yani zincirleme bu çok zahmetli bir iş <laughs> yani.
Çok.
Ya ben iyi ki popüler Bir şey, kültürün, müziğin içinde değilim. Biraz işim kolay. Ama diğer taraftan hele böyle çok her gün her çabuk tüketilen bir şeyde yaşıyorsanız çok zor.
Çok zor gerçekten.
Çok zor yani. Dedim ya, iyi ki 20 yaşında, 25 yaşında değilim.
Yani dediğiniz laf,
<laughs>
şu an evet işimiz daha zor.
Evet, evet.
Ama dediğiniz laf, bir tane laf var, o çok hoşuma gidiyor ve ben bunu bundan sonra izniniz olsa hep söylemek istiyorum. Hurdacı bağırır, antikacı bağırmaz.
Aa, babam <laughs> rahmetli öyle derdi.
Yani bu gerçekten cuk yani. Hem yaptığımız işe cuk oturuyor, hem yaptığınız işe cuk oturuyor.
Yani o şöyle yani malı kötü olan da bağırır yani. Ciyak ciyak yani ondan sonra bırak diyor seni, onu bilenler bilir yani. Değerini bilenler gelir bulur seni. Senin gidip bağırmana gerek yok. O yüzden o lafı söyler. Hurdacı bağırır, antikacı bağırmaz.
Evet, çok güzel bir laf.
Yani tabii antika bir şeyler yapmıyoruz ama yani bu bir şey. Nasıl söyleyeyim, bir ifade tarzı.
Her şeyle uyuyor ama hocam, kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz estetiğin içerisindeyiz. Ürün satıyoruz. Doktorlar hep şunu söylüyor. Neden çok reklamınız yok? Ben de hep şunu diyorum. En güzel reklam sizsiniz. Ürünü kullanıp sonucunu görerek karar verecek olan kişi sizsiniz.
Evet, evet, evet.
Ben ürünüme güveniyorum. Bağırmama gerek yok. <laughs> Tam böyle sizin dediğiniz lafa cuk oturuyor.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Gerçekten öyle.
Ya zaten bir de bağırarak satacağımız bir ürün yapmıyoruz bir kere yani.
Evet.
O zaman gidip bir pazarda tezgah açalım. Yani derler ya, ipliği pazara çıkarmak derler ya.
Evet.
Benim pazarda satacak ipliğim yok.
Çok doğru.
<laughs> Yani
Gerçekten doğru.
buna ihtiyacım var mı yok mu bilmiyorum ama yani şimdilik yok.
Hiçbir zaman da olacağını sanmıyorum hocam.
Bu yaştan sonra da inşallah olmazsa.
Yok, gerçekten ben bugünkü sohbet için çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanımak gerçekten benim için büyük bir onur.
Sağ olun.
Hem kamera arkasında da konuştuk, çok şey kattınız.
Teveccühünüz.
Hem kamera önünde de öyle olduğunu düşünüyorum.
Sağ olun.
İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Bambaşka sohbetlerde, işimiz güzellikte tekrar görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın. Hocam ayağınıza sağlık tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.